Doğduğun gün yalnızca bir tarih değil, hayatının en derin sırlarını fısıldayan gizli bir sayı. Henüz bilmiyorsan birazdan öğreneceksin. Numerolojide doğum günü sayısı senin içsel yeteneklerini, güçlü yanlarını ve dünyaya getirdiğin doğal armağanlarını gösterir. Bu sayı senin doğuştan getirdiğin enerjiyi ve yaşamda parlayacağın alanları anlatır. Doğum günü sayısı hesaplaması en kolay şifrelerden biridir. Sadece doğduğun günün rakamlarına bakılır. Çift haneli ise toplanarak tek basamağa indirilir. Örneğin 8 Ocak doğumlu birinin doğum günü sayısı 8'dir. 12 Şubat doğumlu birinin ise 1 ve 2'nin toplamından 3'tür. Doğum günü sayısını bilmek sana hayat yolunda hangi armağanlarla dolduğunu hatırlatır. Her sayı farklı bir gücü taşır. Kimi liderliği, kimi yaratıcılığı, kimi de sezgileriyle rehberliği simgeler. Sen de kendi sayını öğren çünkü içindeki ışığı açığa çıkarmanın ilk adımı bu olabilir.